Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bu modelle size karşısındayım arkadaşlar. Güzel model, harika bir modeldir arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. Zemin zürafası yaptım, anlatmıştım zaten. Zemin zürafadan sonra güzel pırpır yaptım. Bir defa daha zürafa çektim üstünde arkadaşlar. Dalımı yaptım arkadaşlar. Dün Instagram'da da paylaşmıştım arkadaşlar video. Dedim böyle güzelce anlatması yapayım size arkadaşlar. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Bildirimi açarsın arkadaşlar. Çektiğim bütün videolar hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Fazla sözümüzü fazla uzatmadan arkadaşlar başlayalım modelimize. Bu boncuk ipte dizili boncuk kullanmışım arkadaşlar. Siz herhangi bir boncuk kullanabilirsiniz. İsteğe göre arkadaşlar. 50 numara altın başa ip kullanıyorum arkadaşlar. Siz 60 numara da kullanabilirsiniz. Tabii ki 60 numara daha güzel gelir. İnce olduğu için. Başlıyorum arkadaşlar. Ben burada yapmıştım arkadaşlar. Burada yapıyorum arkadaşlar. Başta yapıyorum. Ben burada 3 tane zürafa bırakmıştım. İlk zürafama batırıyorum. İpimi burada tutuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben ipimi kesmiyorum. Tabii ki ipim alçısa kesebilirim arkadaşlar. Çok uzun olsa onu da kesebilirim. Ama normal kesmiyorum arkadaşlar. Burada iki tane zürafa yaptım. Tekrar zürafama geri geliyorum arkadaşlar. İpimi biraz uzun takmışım. İki tane zürafamı yaptım. Tekrar bu pırpırıma batırıyorum. Ne küçük ne büyük bir tane yuva yapıyorum. Modelim biraz büyüktür arkadaşlar. İki partla sizle paylaşırım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Tekrar bu son zürafama batırıyorum. Tekrar bu pırpırıma batırıyorum. Oldu iki tane pırpırım. Devam ediyorum.
Oldu 3 tane zürafamız. Dördüncü 1 2 3 dördüncüye bastırıyoruz. Tekrar burada bir tane pırpırıma batırıyorum. Yuvanız çok küçük olmasın arkadaşlar. Çok küçük olduğu zaman modeliniz bozuluyor. Tekrar boncuğumu aldım arkadaşlar. Burada tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada iki tane zürafamız oldu. Burada bir tane oldu. Bu da iki tane olacak arkadaşlar. Bu pırpırımızı attığım zaman bu da oldu iki tane zürafamız arkadaşlar. Böyle oldu iki tane zürafamız. Aklınızda kalmasın arkadaşlar. Demek ki niye burası iki tane oldu, burası bir tane oldu. Acaba modelimizi yanlış yaptık. Olmasın arkadaşlar. Tekrar bir boncuk daha alıyorum. Bir boncuk aldım arkadaşlar. Tekrar bir boncuk. Ortasını iki tane boncuk yapmam lazım. Dış tarafa kaydırıyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuğumu da burada sabitliyorum. Bu arada videolarımı tamamen izlersiniz arkadaşlar. Saatlerim daha çok var arkadaşlar. Görmen çok oluyor arkadaşlar. Abonele saat izlemem azdır arkadaşlar. Destek olursunuz, çok sevinirim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir yılın içinde tamam olsa olur, olmasa o saatler geri kalır arkadaşlar. Tekrar da yeni de başlamam lazım arkadaşlar. Destek olursunuz, çok sevinirim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir yılın dolmadan göre saatle abone tam olsun arkadaşlar. Tamamlamazsam benim emeğim hepsi çöpe gider arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk aldım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Buraya kadar geldim. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Horta için. Bu boncuğumu da diğer tarafa kaydırıyorum. Bu iki boncuğumu ortada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Artık iki tane boncuk buraya katmıyoruz. Sadece tek tek buraya katıyoruz. Bu hortaya 3 tane zürafa olduğu zaman tekrar sizinleyim. Dediğim gibi ben buraya boncuk katmıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. Diğer boncuklarımı diğer tarafa kaydırıyorum. Tekrar bu ortaya boş yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane zürafa olduktan sonra boncuk atıyoruz. Ortaya geldim arkadaşlar. 3 tane zürafa oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İlk sıramız 9 tane boncuk attım. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir de diğer tarafa kaydırıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz artık ilk sıramız boncuk katmıyoruz arkadaşlar. Bunun üstüne zürafa yapıyorum. Boncuk katmadan. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Bu boncuğumu dış tarafa kaydırıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da diğer tarafa kaydırıyorum. İki tane boncuğumu burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum.
Bir tane zürafa yaptım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 tane olacak. Artık bunda da katmıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da dış taraf kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Yapışkandır arkadaşlar. Elime yapışıyor. Böyle arkadaşlar. Ben artık burada başlıyorum. Tam modelim tam olsun size göstereyim arkadaşlar. İpimi iğneyi takayım arkadaşlar, tekrar sizinle. Ben artık burada da boncuk katmıyorum. Bu iki sırada boncuğu bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sefer 10 oldu arkadaşlar. Kaldı bu sıramız. Böyle arkadaşlar. Bunu da buraya boncuk katmıyorum artık. Bu 3 sıralı yaptık. Bu 2 sıralı boncuk yapıyoruz. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu ortaya katmıştık. Buna katmıyoruz. Bu iki sıradır. Dediğim gibi böyle arkadaşlar. Burada başlıyorum. Bunu bıraktım. Burada başlıyorum arkadaşlar. Yapayım tekrar sizinle. Yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 9'dur, bu ikisi 10'dur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu aynı şekil dış tarafa kaydırıyorum. Bu da bir şekil. Bunu da dış tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir çayımı da içeyim arkadaşlar.
Bir tane zürafa yaptım. Aynı şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunun gibi yapıyoruz arkadaşlar. Değişik bir şey yok. Bu modelim tamamen bana aittir arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu arada çayımı içiyorum. Modelimi yapıyorum arkadaşlar. Burada da iki tane boncuk alıyorum. Boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. Bu iki boncuğumu bu iki boncuğun içine sabitliyorum arkadaşlar. Böyle. Umarım iyi anlatmışım arkadaşlar. Siz de destek olursunuz. Setimi tamamlarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah emeğim çöpe gitmesin arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma diyorum. Allah kimseye çöpe götürmesin Rabbim. Bizimki de. Biraz yapayım arkadaşlar. Burası da yapayım. Tam karışık olmasın. Çünkü bu karışık bir modeldir. Burada iki tane zürafamızı yapıyoruz. Evet. İki tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Bu boncuğumu bu sefer dış taraf değil arkadaşlar. Bu sefer iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu bu sırama yapıştırıyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Yavaş yavaş bakıyorum ki arkadaşlar yanlışlık olmasın. Artık buraya da boncuk katmıyoruz. Bu boncuğu bu sırayı da bitti. Sadece bu ortaya katıyoruz arkadaşlar.
Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuklarım hepsi yapışkandır arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunun ortasına şey katmıyoruz. Boncuk katmıyoruz. Böyle arkadaşlar. Biraz yapayım arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Modelimiz böyle yavaş yavaş kendini gösteriyor. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuklarımı iki tane içine katıyorum. Burada boncuk katmıyorum. Zürafa yapıyorum. Bunları devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum.